Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. yirmi dokuz Kasım pazar maçları için karşınızdayım. Bugün sizler için üçlü bir kombine hazırladım arkadaşlar. Ee, iki nokta elli iki oranı var. Şöyle e, ilk maçımızla başlayalım arkadaşlar. İlk maçımız Fenerbahçe Beşiktaş. Saat on dokuzda başlıyor. Ligi söylememe gerek yok herhalde. Ev sahibi bir altmış beş arkadaşlar. E, deplasman Beşiktaş'a üç elli vermiş. Fenerbahçe'yi bir tık e, favori görüyorlar. Beşiktaş bir düşüş içerisindeydi ama geçen haftaki futboluyla e, bir puan veya puanlar alabilir bu maçta. Gördüğünüz gibi e, Fenerbahçe ikinci sırada arkadaşlar. Alanya maç eksiğiyle bile lider. E, maç eksiğini oynayıp kazanırsa e, üç puan fark olacak. Beşiktaş da e, lige kötü başladı arkadaşlar. sekiz maçta dört galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yedinci sırada gördüğünüz gibi. Şöyle son beş maçlarına bakacak olursak arkadaşlar. Fenerbahçe evinde bir Konya'ya yenildi. Onun dışında e, Trabzon'u üç bir ile geçti. Deplasmanda Antalya'yı iki bir ile geçti. Yine deplasmanda Gençler Birliği'ni beş bir. Kupada Sivas Belediye'yi dört sıfır yendi evinde. Beşiktaş'a bakarsak arkadaşlar son beş maçında üç galibiyet, iki mağlubiyeti var. Ee, dediğim gibi e, bir toparlanma süreci içinde Beşiktaş. Ben e, Toto'da da, Toto'da bu maçı sıfır verdim arkadaşlar. Toto'da da fena gitmiyoruz. Toto videolarımızı da kaçırmayın derim bundan sonra. Gördüğünüz gibi son on maçta iki takımın da son beşer maçında hiç beraberlik yok arkadaşlar. Ben e, bunda Toto'da beraberlik dedim ama yani buna istinaden değil tabii ki. Fenerbahçe bir adım önde gözüküyor arkadaşlar. Bunu e, şu an futboluyla, e, puan durumuyla, ligdeki konumuyla maçta izleyenler olarak hemen hemen herkes biliyordur. İddia da bunun farkında, bir altmış beş vermiş Beşiktaş'a. Ama e, ben farklı bir şey e, söyleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben taraf bahisi almam. E, benim için bu maç arkadaşlar bir kırktan iki buçuk üst. Lütfen videolarıma bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. E, bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Kanalım için çok önemli. İkinci maçımız arkadaşlar İtalya Serie C'den Bisceglie Rossoblu Protez maçı saat on dokuzda başlıyor. Ev sahibi iki, deplasman iki yetmiş arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi e, ev sahibi on beşinci sırada, deplasman on altıncı sırada arkadaşlar. Yalnız göz önünde bulundurulsun, e, ev sahibi sekiz maç oynadı arkadaşlar. Deplasman on bir maç oynadı. Ev sahibinin e, deplasmana göre üç maç, kimi takıma göre iki maç, kimisine göre dört maç eksiği var. Yani yeri burası değil. En azından üç beş basamak daha çıkacaktır yukarıya. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk on playoff'a gidiyor. E, son beş küme düşüyor. Yani play, play-out oynuyor. Yani şu dördü rahatlıkla geçip playoff'a katılacağını düşünüyorum ben ev sahibinin. Tabi daha lig çok erken. Son beş maçlarına bakarsak arkadaşlar, ev sahibinin son beş maçı da alt bitmiş arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Son beş maçında üç beraberlik, iki mağlubiyet almış. Deplasman takımı ise arkadaşlar son üç maçını yenilmiş. Ee, en önemlisi bu. Bunu söyleyelim. Deplasmanda son iki maçını yenilmiş arkadaşlar. İkisi de bir sıfır olmak kaydıyla. Çok gol yiyen bir takım değil deplasmanda. Ee, son oynadığı üç maçta iki gol yemiş. Ee, son maçını e, bu iki maç mağlubiyetten önce deplasmanda bir galibiyeti var. Ee, baktığımız zaman e, dört dörtlük ve dört birlik iki tane sonucu var arkadaşlar. Onun dışında maçları e, genelde alt bitiyor. E, deplasmanda özellikle. Son üç deplasmanın üçü de alt olmuş arkadaşlar. Bunu da hatırlatayım. Aslında benim bu maç için düşüncem arkadaşlar, e, size bugün bir yirmiden bir buçuk üst vereceğim ama normalde ben iki golün şey üç golün geleceğini düşünüyorum bu maçta. Ama kuponu biraz sağlam yapmak için bir buçuk üst dedim arkadaşlar. İlk yarıda golün çok rahat bir şekilde geleceğini düşünüyorum. bir otuz orandan onu da değerlendirebilirsiniz. E, bu da mantıklı arkadaşlar. Ben iki buçuk üstü düşündüğüm için arkadaşlar e, bir yirmiden bir buçuk üst dedim. Ama dediğim gibi siz değerlendirebilirsiniz kuponlarınızda. Ben ikinci kuponumda kesinlikle üst yazacağım ona. Üçüncü maçımız arkadaşlar Albacete Tenerife maçı saat on altıda başlıyor. İspanya ikinci Liginden. Ben İspanya ikinci Ligi e, veriyorum arkadaşlar. Bazen e, ters gidebiliyor. İspanya ikinci Ligi çok gollü geçen bir lig değil. O yüzden e, bu maçı es geçebilirsiniz. Size kalmış. Ben e, güvendiğim için gene size yüksek bir oran vereceğim çünkü. E, güvendiğim için söylemek istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev sahibi iki yetmiş, deplasman iki yirmi.
Puan durumuna bakarsak arkadaşlar, ev sahibi Albacete yirmi iki takımlı ligde yirmi birinci sırada. Deplasman Tenerife arkadaşlar on sekizinci sırada. İkisinin de konumu iyi değil. İkisi de sıkıntılı günler yaşayacaktır ilerleyen zamanlarda. Şöyle bakarsak arkadaşlar, ev sahibi son beş maçında sadece bir beraberlik alabilmiş arkadaşlar. Onu da evinde almış sıfır sıfırlık bir sonuçla. Deplasman Tenerife ise arkadaşlar gördüğünüz gibi son beş maçın beşi de alt bitmiş. Son üç maçını yenilmiş. İki maçı bir sıfır, bir maçı iki sıfır olmak e, son iki sıfırlık sonuçlarla son üç maçı da kaybetmiş. İki takımda da işler iç açıcı değil. Buna bir önlem almazlarsa daha ligin ortasındayken yani ilk yarı, ligin ilk yarısı biterken potadan çıkmaları zorlaşacak. Yani puan farkı açılacak üstlerindeki takımlarla. En azından birbirleriyle oynadıkları maçta, şu maçta e, puan alan takım, takım bir avantaj sağlayacaktır. E, çünkü diğerini bir alta çekecek veya e, Tenerife kazanır da veya e, puan alırsa Albacete'nin işi çok zor. Albacete'nin e, gol sorunu var arkadaşlar. Aynı Tenerife'nin olduğu gibi gördüğünüz gibi Tenerife son beş maçında bir gol atabilmiş. E, özür dilerim, iki gol atabilmiş. Son üç maçta gol atamıyor arkadaşlar. Tenerife'nin e, gol sıkıntısı Albacete'den daha da kötü. Albacete bir de ev sahibi avantajını da düşünürsek bu maçı yenilmeyecektir. Ancak benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, ilk yarı gol var. O yanda bir elli. E, İspanya ikide riskli bir maç ama ben golün geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani e, şu üçlünün içinde bir maç çıkaracaksam bu maç değildi arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Bu maça çok inandığım, çok güvendiğim için e, koydum kuponuma. Evet, e, katıl butonundan bahsedeyim arkadaşlar. Katıl gruplarımızı inceleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada canlı maçlar paylaşıyorum arkadaşlar topluluk kısmında. Bu Monza maçı arkadaşlar. İlk yarı gol var dedik. Bütün maçları göstereceğim bugün size. Watford ilk yarı gol var dedik. E, dakika sekiz dokuz gibi oldu arkadaşlar. Reading dakika altmış beşten sonra arkadaşlar söyledik. Oranı güzeldi. bir buçuk üst dedik. E, çok erken geldi gol. O da oldu. bin sekiz yüz altmış Münih arkadaşlar. İlk yarı gol var. E, maç sonucu bir buçuk üstte deneyebilirsiniz dedik. İlk yarıda iki gol oldu arkadaşlar. E, Slovakya'dan arkadaşlar Ružomberok e, Nitra maçı. Gördüğünüz gibi yine ilk yarı gol var dedik. İlk yarısı üç sıfır bitti arkadaşlar bu maçında.
Gaziantep Yeni Malatya arkadaşlar. E, iki buçuk üst olur dedim maça. Maç iki iki bitti. Bunların hepsi zorlamadan geldi arkadaşlar. Bu bugün güvendiğim videoda da verdiğim maç arkadaşlar. Bugünün maçı daha oynamadı. Bu yatan maçımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani yalan yok. Neyse gösteriyorum size. Bugünkü ilk maçımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim alt liglerimizden Heask Karaman Belediye ile ilk yarı gol var dedik. Bu maç da oldu arkadaşlar. Bugünün paylaştığım maçları bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde sadece Zenit maçı yatıyor. Canlı bölümlerimizi gerçekten e, bir inceleyin arkadaşlar. Eğer gerçekten canlı oynuyorsanız kazanmamanıza imkan yok. Yani oynadığınız meblağa göre az kazanırsınız, çok kazanırsınız, ona bir şey diyemem. Ama yüzde doksan dokuz kazanırsınız arkadaşlar. O yüzden canlı gruplarımızı es geçmeyin. E, bir göz atmanız yeterlidir. E, şu an e, yetmiş beş veya yetmiş altı kişi olduk arkadaşlar. Bugün girip bakmadım tam. Her geçen gün büyüyor arkadaşlar. E, dört Ekim'de açtım ben bunu e, katılı. dört Ekim'den yani iki ay olmadı daha. iki ay olmadan yetmiş beş kişiye ulaştık. Her geçen gün büyüyor arkadaşlar. Bu demek oluyor ki gelen insanlar bir daha kolay kolay gitmiyor. Bunu unutmayın. En azından bir göz atın. Tavsiye edeyim yani. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Herkese bol şanslar.